Hocam diğer bir sorumuz. Başka bir izleyicimiz demişler ki Umre'de saçımızı kendimiz kestik. Cezası nedir? Nasıl ödemeliyiz demişler.
Şimdi malum umrede olsun, hacda olsun ihramdan çıkarken insan saçından kesilmesi gerekiyor.
Evet.
Ama bunu kim kesiyor? Bir başkası kesiyor. Yani şu oluyor. Mesela ihramdan çıkma zamanı gelmiş olan bir başka ihramlı da kesebiliyor.
Eyvallah.
Ama kişi kendi saçını kesemiyor. Onunla ihramdan çıkamıyor. Dolayısıyla bu bir ihram yasağı oluyor. Yani saçın kişi tarafından kesilmesi bir ihram yasağı, bir ihram suçu kabul ediliyor. Ona cinayet diyoruz. Ve bunun da cezası var.
Evet.
Ve bununla kalsa iyi. Bu kesmekle ihramdan çıkmış sayılmıyor kişi. Dolayısıyla ihram yasağı işlemiş oluyor ama ihramlık halde devam ediyor. Bundan sonra da ihrama aykırı yaptığı hareketler hep cezayı gerektiriyor. Yani burada sadece saç kesmenin cezası değil. Saç kesildikten sonra bir başkası tarafından tıraş edilerek ihramdan çıkarılmamışsa bu arada işlenen diğer suçlar, ya bu suçlar elbise giyme olabilir, efendim koku sürünme olabilir, efendim kadın karı koca ilişkisi olabilir. Bütün bunlar suç. Ve bunların her birinin kendisine göre ayrı cezası var. Ama hiçbir şey yapmadı. Sadece saçını kendi kesti. Başka bir ihram yasağı işlemeden dediler ki ya sen yanlış yaptın, olmadı. Bir başkasının kesmesi lazım. Başkası kesti. İhramdan çıktı. O zaman tek bir ceza olur. O da bir dem diyoruz ya. Yani bir koyun.
Koyun.
Küçükbaş hayvan kurbanı.
Allah razı olsun hocam.